Merhaba arkadaşlar, yeni fiiller öğrendiğimiz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kochen.
Yemek pişirmek.
Ich koche heute.
Bugün yemek pişiriyorum.
Backen.
Fırında pişirmek.
Sie backt einen Kuchen.
O bir kek pişiriyor.
Putzen.
Temizlemek.
Ich putze das Haus.
Evi temizliyorum.
Waschen.
Yıkamak.
Ich wasche meine Hände.
Ellerimi yıkıyorum.
Reinigen.
Temizlemek.
Wir reinigen den Tisch.
Masayı temizliyoruz.
Beschreiben.
Tarif etmek.
Er beschreibt das Problem.
Problemi tarif ediyor.
Entscheiden.
Karar vermek.
Ich entscheide jetzt.
Şimdi karar veriyorum.
Vergleichen.
Karşılaştırmak.
Wir vergleichen die Preise.
Fiyatları karşılaştırıyoruz.
Kontrollieren.
Kontrol etmek.
Bitte kontrolliere das.
Lütfen bunu kontrol et.
Verbessern.
Düzeltmek, iyileştirmek.
Ich verbessere meinen Deutsch.
Almancamı geliştiriyorum. Bu fiilleri iyice oturtursak, gerisi gerçekten daha kolay geliyor. O yüzden acele etmiyoruz, adım adım gidiyoruz. Bir sonraki videoda bunun üstüne yenilerini ekleyeceğiz. Devam etmek istiyorsan, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.